Kurguda Atarız'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde biz en sevdiğimiz İskandinav filmlerini konuşacağız. Bu yani diyebilirsiniz ki neden en sevdiğiniz 5 Danimarka filmi değil, neden en sevdiğiniz 5 İsveç filmi değil falan. Böyle bir şey demezsiniz büyük ihtimal
Neden?
Neden harbiden?
<laughs> ama İskandinavya çok geniş bir coğrafya ya. Hani ne kadar az insan yaşasa da hani farklı ekollerin olduğu coğrafya. Bir İsveç'te Bergman.
O zaman niye ayırmadık?
Niye ayırmadık? Çünkü biz kendimizi zorlayan temaları severiz. Mesela o zaman şey de diyebiliriz. Niye 2010-2015 bölüm çektik? Benim hayatım kaydı yani o <laughs> listeyi hazırlayana kadar. Bu sorular sorulabilir değil mi Mete?
<laughs> Sorulabilir, evet.
<laughs> Doğru mu?
Sessiz sessiz kalıyorum.
Ya her neyse seçtik, yaptık listeyi.
Hmm,
Zorlandık. Yüreğimizden damıttığımız 5 filmi koyduk buraya.
Eleman Necip Fazıl gibi konuşmaya başladı ya.
At 5 numaranı. Girelim. Sen bu arada İskandinav sineması sever misin? Nereye koyarsın İskandinav sinemasını?
İskandinav sinemasını bir yerlere koyarım ben.
Mesela.
buzdolabına koyarsın herhalde.
Üf. İskandinav sinemasını bir yerlere koyarım ben. Severim. Mizahını severim. Kaderciliğini severim. Bergman özelinde. Norveç ve Trier ekolünün melankolisini severim. Sen neyini seversin?
Avrupa'da İtalyan sinemasıyla beraber yani en sevdiğim sinemadır İskandinav sineması. Yani Amerika ayrı bir yerde tutuyorum.
O zaman
Bayağı da severim yani. İzlemeye de bayılırım.
benim 5 numaramda Roy Andersson'ın A Pigeon Sat on a Branch Reflecting on Existence filmi var. Bu filmi ben şeyde inanılmaz bir isim.
İşte enteresan bir isim.
Şey oynarken çok hoşuma gidiyor bu film. Sessiz sinema falan oynarken ben bunu anlatıyorum. Çok hoşuma gidiyor.
<laughs> Şu an öyle.
Yok. Ya Aki Kaurismäki ile birlikte Roy Andersson aslında İskandinav mizahını sinemada oluşturan kişi olarak görüyorum ben. İskandinav mizahı deyince aklına ne geliyor? İşte donuk yüzler, donuk tepkiler, günlük hayattan olaylar. Asla böyle abartı bir olay olmaz. Karakterler doğal akışları içerisinde tepki verir. Olay komik olduğu için gülersin. Yani
Ayı ikinizi kovalarken ayı ikinizi de öldürmez, sadece en yavaş koşanı öldürür falan böyle salak saçma fıkralar. Benim aklıma şeyden geldi.
evet.
Borgen'den geldi.
Tamamen hani İskandinav toplumunun o atmosferik soğukluğunu mizahına yansıtan filmler. A Pigeon aynen. Bu filmde işte şeyden dolayı bir daha söylemeyeceğim filmin ismini. Bu filmin şeyini çok seviyorum ben. Film tamamen sabit kamerayla çekiliyor. Bir yere konumlandırıyorsun kamerayı ve o iç mekandaki veya dış mekandaki karakterlerin olaylara olan tepkilerini veya orada bulunmalarını çekiyorsun. Aslında karakterler bir filme çekildiklerinin farkında değil gibiler. Sen dışarıdan bir göz olarak onların hayatlarını Röntgenci gibi izliyorsun aslında. Hani sabit kameranın şeyi de odur. Anlamı da odur. Ve insanların hayatlarına şey oluyorsun, tanık oluyorsun. Böyle bir film yani. Sabit kamera olması beni çok etkilemişti o dönem.
Ben geliyorum 5 numarama. Sen İskandinav mizahı demişken benim de yani çok fazla bahsetmek istediğim, aslında pek sizinle de konuşmadığımız, daha doğrusu hiç bahsetmedim sanırım. Ama biraz underrated kaldığını düşündüğüm Andreas Thomas Jensen'in 3 filminden bahsetmek istiyorum. Ama biraz da Man and the Chicken özelinde. Bu üç filmde de Mads Mikkelsen oynuyor ve bize bu İskandinav mizahını biraz absürtlükle gösteriyor. Bunlardan ilki Adam's Apple'da bir tane akıl hastası tarzı bir rahibin oraya terapiye gelen bir eski neonaziye onu terapi ederken işte bir elma ağacı dikip o elma ağacıyla ona bir elmalı turta yapmasını nasihat vererek film ilerliyor. Ve hani o elmalar, o rahibin, Mads Mikkelsen oynadığı rahibin absürtlüğü ve hani sinemanın olanaklarıyla oynaması, karakteri hani ölümden döndürmesi, hani için içine bütün absürtlüklerini katması, hani içeride şiddet sahnelerinin bile belli bir komiklik içermesi, bir mizah içermesi benim hani bu yönetmenle ilgili bahsetmek istediğim esas şey. Man and the Chicken'da da gerçekten çok travmatik ve çok yüksek oranda drama içeren bir hikayeyi gene Mads Mikkelsen özelindeki karakterlerle birlikte çok absürt bir yerden anlatıyor. Bu Man and the Chicken'ın konusundan biraz bahsedeyim. Bu dört kardeş var, yanlış hatırlamıyorsam sayılarını. Bu dört kardeşin babaları bunları bir kendi genini bir hayvan genine aktararak bunları üretiyor. Hepsi mesela biri tavuktan biri köpekten falan üremiş. Gerçekten öyle. Ve hani bunların eh be kardeşim.
Adam aynı sen.
Bunların diğer kardeşleriyle işte tanışması ve hani onların ortaya çıkışı, işte annemize ne olduğu arayışları ve hani karakterlerini etkileyen <laughs> farklılıkları, onların tamamen toplumdan soyut bir şekilde başka bir yerde yaşamaları ve halkın onları farklı bir gözle görmesi. Bu aslında biraz daha hani İskandinav toplumunu o filmin içinde garip bir şekilde konumlandırıyordu Andreas Thomas Jensen.
Yani buna şey de ekleyebilirsin. Etkilendikleri hayvan tarafından aslında film ilerledikçe ve bu etkilendikleri hayvan açıklandıkça davranışlarına da evet izledim.
Aynen. Sen izledin mi filmi? Ha, iyi ver. İyi ben... Bu adam makine ya.
Tabii canım.
Hiç düşünmüyordum.
Biz bunları attık. Riders of Justice'te izlemiştim.
Evet, ben de ondan bahsedecektim.
2000 film izlemiş adam. Bahset.
Riders of Justice'de işte bir cinayeti çözmek üzerinden ilerleyen, o da içindeki absürtlükleri içeren bir film. O zaman 4 numarama geçiyorum. Benim 4 numaramda Eskil Vogt'un Blind'ı var. Yani inanılmaz bir film gerçekten. İnanılmaz ya.
Tam baba ne anlatıyorsun ya filmi?
Ya hani kadının görme yetisini kaybettikçe bizim filmi onun zihninde ve onun hayal gücüyle işlememiz, o karakterleri tamamen yani hakim anlatıcı gibi değiştirebilmesi ama aslında yönetmenin de yazarın da o hakim anlatıcıyı değiştirebilme olasılığı, onların görme şeklimiz açısından
Peki sence bir soru soracağım. Sence biz filmde kadının yarattığı karakterlerin hani kadının hikayesini mi izliyoruz? Kadının yazdığı hikayeyi mi izliyoruz? Yoksa o karakterler kadının hikayesi dışında da var mı?
o karakterler bence kadının hikayesi dışında yok ama kadın şey değil yani kadının yaşadığı şeyler onun hayal ürünü değil bence. Onlar yönetmenin yarattığı şeyler ama kadının yarattığı karakterler onun hayal ürünü.
Hı hı. Mantıklı buldum.
Yani çünkü şey onların başka karakterlerle bağlantısını göremiyoruz biz pek fazla.
Evet.
Diğerleriyle bağlantısını hani o eşiyle ilgili fantezi kuruyor, onu başka yerlere götürüyor, ediyor ama hani hiçbir zaman göremiyoruz. Mesela kadını birden kör ediyor.
Ya Blind Eskil Vogt'un yeni filmi de geliyor bu arada. Masumlar 15 Nisan'da Kadıköy'deyim saat 7'de.
Aa, gidecek misin ona? Ben adres vermeyeceğim.
Gideceğim.
Gelip biri bizi vuruyormuş. Kim vuracak lan?
Sen aranıyorsun zaten de.
Ha ben evet ya.
<laughs> Ters kelepçeyle alacaklar seni. Şey yani Eskil Vogt'un hikaye anlatımını şeyde de görebiliyoruz işte. Ben burada Thelma'ya benzetiyorum biraz Blind'ı. Onun da yine senaryosunu Eskil Vogt yazıyor.
Eskil Vogt hocaların hocasıdır ya senaryo konusunda. Arkana yaslan ve güven.
Bilmiyorum yani değişik bir film gerçekten ben Mubi'de izlemiştim. İşte İstanbul Film Festivali dahilinde getirmişlerdi.
Ben de Mubi'de izledim.
İzlediğim zaman bayağı kafamın karıştığını hatırlıyorum. Böyle kafamı karıştıran ne oldu, ne oluyor diye düşündürten filmleri seviyorum. O yüzden bu arada bir hikaye daha geliyor anı. Biz geçen sene sinema kulübü olarak eski ona buna mail atıyoruz işte.
Hayda. Hoca. <laughs>
Söyleşiye gelir misiniz? Söyleşiye gelir misiniz diye. Eskil Vogt'a yazdık. Tek cevap veren o oldu. O da şey yazdı. Filmimin çekimleri var. Masumları çekiyormuş o duran. Bilmiyorduk tabi. Gelemem ama İstanbul'u çok seviyorum diye bir dönütte bulundu bize.
Bak işte ya. Biz bu adamı boşuna sevmiyoruz ya.
İnsan ya.
Biz bu adamı boşuna sevmiyoruz ya.
Özü sözü insan ya. Yurdumun insanı.
İnşallah geliyordur festivale bir
TRT gibi oldu. Festivale gelse
kebapçıda yakalarız. <laughs> Gel gel kardeş diye bir. <laughs> Bir rakıya götürmemiz yok mu ya eski Lloyd'u?
Çiçek pasajında.
Aynen.
<laughs> Filmden çıkmış.
kebapçıdan alıp ruloya götürmemiz var. Bir gel gel falafel diye.
Yallah kardeşim yallah.
Rulo da. Rulo da ne pahalandı be kardeşim. Yalla da. Yalla 30 liraydı en son. 35 olmuştur o.
30-30 hala. Geçen yıl.
Yarın gideriz Connection'dan sonra.
Ben eve gideceğim ya. Ben meczup bir adam oldum iyice.
Biz de eve gideceğiz kardeşim.
Ha?
Aa doğru lan. Perşembe iki sınavımız var bizim. Nereye gidiyoruz?
4 Maral.
Benim 4 numaramda Aki Kaurismäki var. The Man Without a Past.
Aki Kaurismäki. Ne güzel bir adamın ismi ya.
Aki Kaurismäki.
Aki Kaurismäki yanlış hatırlamıyorsam Fransızca filmler de çekmiş değil mi? Le Havre falan.
Evet.
Evet.
Ben bir tek onu izledim. Seni dinliyorum o yüzden.
The Man Without a Past, bir adam bir anda unutuyor geçmişini ve kendine yeni bir hayat kuruyor. Bu yeni bir hayat kurarken onun işte yeni hayat kurmasındaki zorluklarını görüyoruz. Bir küçük bir kasabada tekrardan yaşamaya başlıyor. O işte zaten güldürü ögesini film konusundan alıyor ve bu konu etrafında çok hayatın içinden güldürü ögeleri bulabiliyoruz. Yine donuk bir şekilde espriler yapılıyor ve ona gülüyorsun. En sonunda adamın şeyi geri geliyor. Bu arada adamı tüm film boyunca mazlum olarak görüyoruz. Hani hem hafızasını kaybetmiş, iyi biri olarak görüyoruz. Daha sonra adamın hafızası geri geliyor. Fark ediyoruz ki bok gibi biriymiş. <laughs> O sonundaki o şeyi sevmiştim yani.
Al sana İskandinavca böyle çat yüzüne koyuyor ya böyle.
Ben burada bir de ayrı olarak şeyi de eklemek istiyorum ya. İskandinav sineması konuşuyoruz da. Jarmusch'un Night on Earth'teki İskandinav bölümü de mesela <laughs> iyi bir örnek olabilir buna.
<laughs>
Karak sinemasında bir örnek var mı buna?
Sana yok.
Hocam Annette'deki Baby Annette aslında İskandinav.
Aa.
Tabii canım.
Özel olarak getirtildi. Danimarka'nın köylerinden.
<laughs> Senin dördünde ne var?
Ben konuştuk ya Lord Blind diye ya.
Ha, üçünde ne var? Bakalım.
3 sen geçsen.
Benim 3 numaramda yine bir komedi filmi var. Bu sefer daha mainstream olarak nitelendirebileceğimiz The Square var. Ruben Östlund'dan.
İçinizi ısıtacak bir komedi filmi. Ruben Östlund'dan.
İç ısıtır mı çok bilmiyorum aslında. Yani bir sergi, bir biennalimsi bir olayın küratörünü görüyoruz. Ve o küratörün
Çok güzel dolandırılıyor. <laughs>
İsveç üst tabakasına ait bir küratör. Mesela burada Drake olayını hatırlarsınız. Kondoma acı sos döküyordu o adam. Burada da baş karakter şey yapıyor. Kondomu geri şey yapıyor. Alıyor direkt çöpe cebine koyuyor, sonra çöpe atıyor. Drake'in yaptığından daha işe yarar bir şey diyebilirim belki.
Acı sos dökmektense bunu yapmanızı tavsiye ederiz diyelim yani.
Yani insancıl bir yöntem en azından.
Evet.
The Square'ın şeyini çok seviyorum ben. Bir tane sahne var. Adam hayvan taklidi yapıyor.
Adam aynı sen değil.
<laughs> Adam aynı ben. <laughs> Değişik bir film yani, öneririm.
Ya Altın Palmiye aldı zaten.
O reklam, evet, filmin ilk başında reklamcılık örneği olarak da bayağı iyi bir reklamcılık sektörüne bayağı iyi bir şekilde sallıyor.
Ya bir de o göçmen çocuğu alıp oraya yerleştirmesi, sonra o adamın o içindeki gerçekten o acıma duygusunu <laughs> uyandırması ve onun toplum üzerine bize yansıtması inanılmazdı.
Evet. Yani ki zaten 2017'de hani Suriye İç Savaşı hala devam ediyor ama o dönem o dönem işte göçmenlerin, mültecilerin durumunun da tartışıldığı, daha çok tartışıldığı bir zaman ve evet, ve İsveç'te de çok fazla mülteci var.
Bir de Avrupa'nın ikiyüzlülüğünü iyice gördüğümüz zamanlar.
Hani orada Ruben Östlund hem Avrupa'nın iki yüzlülüğüne bir şey yapıyor, hani bir taşlıyor. O yüzden The Square iyi bir film.
O zaman 3 numarama geçiyorum.
Geç.
Benim 3 numaramda Thomas Vinterberg'in, pek sevgili Thomas Vinterberg'in Dogma 95 döneminde o kurallara uygun çektiği Festen var. Festen'i sanırım hepimiz çok seviyoruz.
Evet.
Ben film olarak iyi buluyorum da o kadar sevmiyorum.
Anladım hocam.
Ah be kardeşim.
İyi. Ben o zaman filme geçiyorum.
Geç.
Ya filmde Vinterberg bize bir aileyi bir eve topluyor ve ondaki bir aile dramasını ve özellikle bu geçen filmlerde de bahsettiğim o hani trajik aile dramasını normal karşılanmaya yatkın o dramayı bizi kendi tarzıyla gerçekten ben bu arada o tarzın bu filme çok iyi gittiğini düşünüyorum. Mesela Bergman Fanny and Alexander'ı hatırlarsınız.
Hı hı.
Gene benzer bir tarzda filmler, onlarda bir evin içinde bir aileyle falan geçiyor. Ve onu daha Bergman usulü çekiyor. Açıkçası ben o filmi izlerken hani bu filmi izlediğim kadar keyif almamıştım diyeyim. Hani bu filmin bu şekilde çekilmesi izleme açısından, izleme alışkanlığı ve izleme deneyimi açısından daha iyi bir yere götürüyordu beni. Ve çünkü hikaye o kadar dolu değil. Tamam, hikaye bir aile draması. Ama bunu sana eğer yönetmenlik olarak farklı bir şey denemezsen normal düz klasik bir film olarak kalacak ve bitecek. Bunu bu şekilde deneyerek çekmesi benim hoşuma gitmişti. Bu arada o herkesin işte kuyruk şeklinde dolandığı sahneyi de Bergman'dan direkt çalıyor Vinterberg ve bunu gidiyor Bergman'a söylüyor. Ben bu hikayeyi anlattım mı bilmiyorum burada.
Hayda.
Unuttum. Sonra Bergman da gidiyor ki ya sorun değil, ben de zaten Visconti'den çalmıştım.
Ya sinema büyük yönetmenlerin birbirinden sahne çaldığı bir sektördür diyebilir miyiz? Tarantino da bunu yapıyor.
Böyle
Postmodernizm direkt <laughs> bir şey üretmek yerine bir şeyleri harmanladığı bir dönemde diyebiliriz.
bir video önereyim burada.
Ya bir
Martin Scorsese'nin bu sahneyi şu yönetmenden aldım diye bir YouTube videosu var.
Ha.
Sahne sahne anlatıyor böyle. Bunu buradan aldım, bunu buradan aldım.
Dedem. Vallahi.
dede ya. Allah.
Dedem iyi almış ya.
Festen'i ben daha önceki bir programda konuşmuştum. Burada da konuşayım. Ben çok seviyorum. Ben çok seviyorum Vinterberg'i ve Festen Dogma 95'in tek başarılı filmi. Hani benim için öyle. Sen Idiots'ı seviyorsun biliyorum.
Idiots da var.
İnanılmaz iyi bir film. Çok iyi bir film. Seviyorum yani. O kadar.
Severiz. Hoşumuza gider. O zaman bizi paramparça edecek bir filme gideyim mi?
Git.
2 numara. Oslo 31 Ağustos. Keşke var ya Norveççe falan bilsem de şunları bir havalı havalı okusam burada. Hevesim kursağımda kaldığı bir an yaşadık. Ben Oslo 31 Ağustos'u buraya Norveççe translate okutacaktım. Olmadı. <laughs> Okumadı translate. Üzdü beni. Filmle ilgili konuşmaya başlayamadık çünkü bir an yaşandı burada. Bunları kurguda atacağız büyük ihtimal.
20 liraya OnlyFans'ten atarız.
20 değil, 20, 20, 20 düşük oldu.
Kurgusuz halini.
100 liraya gelip ben yaparım. <laughs> Aynı sekansı gerçekleştiririm.
Evinizde podcast kaydı alalım.
Ama yani İstanbul içi. Uzak Avrupa yakası.
Bir akşam yemeğini yaparız.
Ha.
Ulaşım yoksa gelmem.
Ulaşım yoksa gelme. Aynen. <laughs> Taksi ücretimi karşılayacaksınız.
Anlat artık filmi.
Ya filmin nesini anlatacağım. İnanılmaz bir film. Joachim Trier'in.
Geç.
Sen bahset ya biraz. Gerçek bu filmin nesinden bahsedeceğiz ki?
Bir adam var.
Bir adam var. Meczup biraz. Uyuşturucu muşturucu.
Sıkıntılı bir adam. Ya sıkıntılı dedim hani kendi bir takım sıkıntılar yaşıyor. 31 Ağustos'ta geçiyor film.
Hay.
<laughs> Vay be.
Oslo'da geçiyor.
Vay. Oslo nerenin başkenti? 3 saniyem var.
Norveç.
Vay.
Aslan. Ulan Batur'u biliriz biz. Moğolistan. İyi film. Trier'in ustalık eseridir.
Denebilir.
Bak.
Ben son filmi de çok seviyorum.
Neyi?
The Worst Person in the World'u çok seviyorum.
Bak. Reprizde Çırak.
Değil.
Çırak.
Değil.
Reprizde Çırak.
Değil.
Thelma'da Kalfa.
Thelma'yı pek sevmiyorum ben. Onun daha önce o sos Thelma'da.
Kardeşim kronolojik olarak bakmıyorum ben. Oslo 31 Ağustos. Oslo 31 Ağustos'ta usta.
August.
The Worst Person in the World'de expert.
Ha, öyle diyorsun.
Tabii.
Sen beğendin mi o filmi ya?
Beğendim.
Çok iyi film.
Kadın aynı Berfin.
<laughs> Berfin'e salladığımız <laughs> yok ki bir bölüm Berfin'e sallamayalım.
Berfin öldürecek bizi.
Bir şey demez ya.
Evet, Oslo 31 Ağustos'u bu kadar konuşabiliyoruz biz.
Bu kadar bu kadar yeter.
Ben 2 sene ben izleyeli çok oldu bile.
<laughs> İnsan olana çok bile diyorum.
Hiç hatırlamıyorum filmi.
Ben yeniden izlemiştim de yani.
Benim 2 numaramda da o vardı bu arada. 1 atıyorum.
At.
Wild Strawberries Bergman.
Allah.
Baba bu nasıl bir filmdir ya?
Adam.
Bilinçaltı ya. Rüya var filmde. Rüyada ölüm var. Ayna zaten. Ayna var.
Ayna var. İki adam.
Yani film...
Çıplak.
Çıplak. Sevişiyor. Ne bunlar?
Burayı keseriz.
Yo.
Burayı keseriz.
Yo.
Burayı keseriz.
Türkiye tarihinin en iyi kısa filmine <laughs> kesmeyeceğiz. Cihat Akbar'ın başrolünü oynadı.
Yani bir doktorun rüyalarının etrafında ölüm korkusunu görüyoruz burada ve rüyada ölüyor zaten. Hani Wild Strawberries o yüzden inanılmaz iyi bir film. Bir araba sekansı vardır işte, otostopçu alırlar.
O inanılmaz gerçekten orası.
Onlar etrafından konuşulur. Filmin genelinde zaten Bergman o dönemlerde ölüme kafayı takıyor işte. Seventh Seal'de de görüyoruz onu ve Bergman'ın ölüm korkusu üzerine çektiği filmler var. Winterlight'ta da var bu.
<laughs> Can Polat Berk.
Ama Wild Strawberries belki de Bergman'ın Seventh Seal'ı bile önünde görüyorum ben.
Persona.
Ölüm korkusu etrafında çektiği en iyi filmdir.
Ha.
Persona zaten Bergman'ın şeysiz, kılçıksız en iyi filmidir.
Magnum Opus. Magnum Opus.
Persona sinema tarihinde en iyi dördüncü filmi falandır.
Yani Wild Strawberries inanılmaz bir film. Ölüm korkusunun rüyalar üzerinden, bilinçaltı üzerinden bu kadar net verildiği inanılmaz iyi bir film. Geçmişi hatırlama üzerine bir film. Geçmişteki güzel günlere duyulan özlemin bir filmi. Umarım tekrardan ailesiyle birlikte o bahçede çilek toplayabilir diyorum doktorumuza, profesörümüze Isaac Borg'a ve kendi kısmımı burada bitirip sana veriyorum sözü.
Vay vay vay. Ben bir numaraya geçmeden önce burada bahsetmek istediğim, daha doğrusu adını anmak istediğim birkaç film var.
Vazgeçti.
Bunlardan biri Force Majeure. Ruben Östlund'dan bahsettik burada. Gerçekten çok iyi bir film olduğunu düşünüyorum. Ama başı kadar iyi gitse filmin ikinci yarısı ben kesin alırdım bu listeye. İkinci bahsetmek istediğim film ise Butter Sandman. Yani Butter Sandman pek bilinmiyor ama onu da bir tavsiye edeyim. Ben konusunu anlatmıyorum çünkü ben hani hiçbir fikrim yokken izlemiştim bu filmi. Öylesine girip hani webde izlediğin öylesine filmler vardır ya. Ama birden böyle paramparça olursun. Ha bu neymiş ya falan olursun. Onlardan biri de Butter Sandman. Ben tavsiye edeyim yani eğer benim tavsiyeme güveniyorsanız.
Yok.
Bence de.
Birinde ne var?
Birimde Lars von Trier var ya. Ne olacak?
Geldi. Geldi yine.
Ben de nerede kaldı diyordum.
<laughs> Nerede kal?
Geldi yine ya. <laughs> Darlandım biliyor musun? Shadows Podcast bana tazminat ödemeli. Manevidir, maddidir ne varsa. Benim bu adamla program yapmaktan ruh sağlığım bozuldu. Yeter be kardeşim. Ne konuşuyoruz?
Ya yok oğlum, onlar şey İskandinav değil ya, onlar İngilizce çektiği.
Antichrist mi konuşuyoruz?
Ben hayır ya, Five Obstructions'tan bahsedeceğim.
Ya Breaking the Waves geliyor.
Bence sinema tarihinde hani o iki farklı ekolü, kısıtlama ekolünü daha doğrusu sanattaki iki ekol, hani bir serbest her şeyin yapılabildiği, bir de hani belli bir kısıtlardan belli bir yaratıcılığın olduğu değil mi?
Liberal misin sen?
Bazı konularda evet, bazı konularda hayır. Neyse <laughs> bu konu niye buraya girdi bilmiyorum. Direkt değilim dedim ama neyse, ne fark eder millet.
<laughs> Oğlum tamam devam et.
Bak böyle konuları bana açmayın ya. Böyle konuları açınca konuşasım geliyor.
Kendi içinde niye şey yapıyorsun?
Her neyse.
Toplum. <laughs> Emek.
Gözetim toplumu.
<laughs>
Hala enformasyon toplumu içinde mi yaşıyorsun sence? Benim sınav sorusu.
Geri zekalısından sorun hazır olmuşsun. Ya yanlış bir soru.
Ulan dersin adı enformasyon toplumu kuramları. Ne sorsun başka?
Niye aldınız ki bu dersi o zaman?
Yaşamıyorsak neden?
Zorunlu ders. Kardeşim yani.
Seve seve.
Bilgi ne büyük nimet be. Vallahi. Buradan bir giriyorsun internete. Çat Avustralya'daki adamın götünü görüyorsun.
Ya Five Obstructions'dan ben bahsetmiştim zaten önceki bölümlerde. Ve hani Trier'in çok farklı bir yerde duruyor. Yani Trier'dir, bu adam şeydir, carttır, curttur, hani tehlikeli heriftir, filmlere aşırıdır falan değil. Bu tamamen bambaşka bir yönetmenin çektiği bir film gibi duruyor. Ama yani Trier'in elinden çıktığında hiçbir şekilde şaşırmayacağınız o yetenek ve muazzamlığı görebiliyoruz zaten. Zaten ortak yönetmenlik filmi. Jorgen Land'le birlikte. Jorgen Land.
Trier'in daha çok burada bir kısıtlayıcı öge olarak bulundu.
Evet hani orada bir hakim anlatıcı o filmin şeyi gibi.
Hani bir fikir verici olarak. Evet. Burada aslında bir yönetmenlik Trial da var hani bir yönetmenliğin deneye sokulması var yani.
Yani zaten benim en sevdiğim şey o zaten. O sorgulama aşaması.
Biz de mi yapsak böyle bir şey? Mete bize 5 tane obstruction versin, ona göre program yapalım. Evet, programı bitirirken buradan bu arada Deniz'in babaannesine ben özel bir selam göndermek istiyorum. Destekçimiz bizim ve çok tatlı birisi. Öyle de göndermiş olayım. Yani biz aramızda konuştuk çünkü çok fazla hani.
Çok tatlı bir yorum yapmıştı çünkü bizim...
Evet, çok tatlı bir yorum yapmıştı. Deniz zorla sildirtmiş onu da.
Ben sildirtmedim ya. Ben sadece yanlışlıkla yazdığı için haber verdim. Buradan selam söyleyelim.
Yani gerçekten selam söyleyelim. Deniz'in dinleyen tüm aile üyelerine selam söyleyelim. Senin ailen dinliyor mu hiç?
Yok.
Ben bilerek vermedim hani ne olur ne olmaz diye.
Diğer bölümlere kayarlar. Çocuğumuz Carax konuşuyor ne hale gelmiş diye.
Ah be kardeşim. O zaman hoşça kalın.
Kapat. Hoşça kalın.